Müminlere ortak bir davranış kodu vermiş olması bakımından bütün bu davranışların kaynağının sünnet-i seniyye olduğunu bir kere daha vurgulamak, hatırlamak gerekir. Gündelik hayatında müminler birbirlerine o kadar benziyorlar ki bir takım işleri yaparken ortak bir kaynaktan beslendikleri için o onlara bir davranış kodu olarak yerleşiyor ve oturuyor. Buradan sünnet-i seniyyenin hayatımızdaki ehemmiyetini, vazgeçilmezliğini de görmemiz lazım. Bunu gayrimüslimler görüyorlar, müsteşrikler görüyorlar. Hadis-i şerif ve sünnet-i seniyye üzerindeki çalışmalarını bu sebeple buradan hareketle müminlerin kimlik kodlarını çözmek için kullanıyorlar, istismar ediyorlar. Fakat biz bu türlü hususların bizim için arz etmesi gereken ehemmiyeti maalesef büyük ölçüde unutuyoruz, ihmal ediyoruz, ihmale terk ediyoruz. Çok önemli bir şeydir bu. Yani bir toplumun kimlik kodlarını oluşturan temel unsurlar, temel referanslar neyse o toplumun kişiliği, gidişatı, işleri de ona göre oluşuyor, ona göre gelişiyor, ona göre yürüyor. Biz hayatımızı Kur'an ve sünneti referans alarak tesis ederiz, dizayn ederiz. Bundan daha tabii bir şey de yoktur. Ama buradan başlayan bir çözülme bize ileride çok büyük faturalara, bedellere mal oluyor. Allah dostlarından biri demiş ki, istihbaba veya faziletli amellere, teşvik edilmiş faziletli amellere karşı gevşeklik gösteren bir insan bir süre sonra bunu hayatında alışkanlık haline getirir. Müstehaplara karşı duyarsız davranmayı, bunları önemsememeyi hayatında bir alışkanlık haline getirir ve bunun sonucunda Allah Teala onu sünnet-i seniyyeye ittibadan mahrum bırakır. Müstehapları hafife alan bir kimsenin neticede gideceği yol, çıkacağı menzil burasıdır. Sünnet-i seniyyeden mahrum kalmak. O onu bir mahrumiyet olarak görmez. Hayatında onu sünnet-i seniyyenin ehemmiyetsizliği şeklinde izah eder kendisine. Ya çok da büyütmeyin, bunlar uyduruk şeylerdir filan demeye başlar. Öyle algılamaya başlar. Sünnet-i seniyyeyi hafife alan bir kimseye de bir süre sonra farzlardan mahrum kalma hükmü giydirilir.
Sünnet-i seniyeyi önemsemeyen, küçük gören, tahkir eden bir kimse bir süre sonra farzlardan mahrum bırakılır. Farzları yerine getirme şansından, meziyetinden, imtiyazından mahrum bırakılır. Farzları aksatmaya başladığında bir kimseye Cenab-ı Hak bir bid'atçıyı musallat eder. Ve o bid'atçı onun kalbini karartır, istikametini bozar. O yolda o sürüklenir gider. Şimdi özellikle genç nesillerin sünnet hadis konusunda bilinci bulandırılan, efendim kafası karıştırılan genç kuşakların yaşadığı serencama bir bakın. Önce bu türlü şeylerden başlıyor. Bunlar gelenek diyor. Geleneksel İslam diyor. Bunlar çok önemli değil. Siz esas meseleye kilitlenin. Bunlar detaydır. Çok önemli değil. Kültürel şeylerdir. Böyle diyerek müstehapları aşıyor. Bir süre sonra sünnetlere geliyor o sürecin sonu. Sünnetleri de ya tarihseldir diyerek ya uydurma hadislere dayanıyor diyerek hafife almaya başlıyor, terk etmeye başlıyor. Onun yolu bir süre sonra farzlara çıkıyor. Bir süre sonra farzları da ihmal etmeye başlıyor, terk etmeye başlıyor. Bu tür insanların hayatına bakın arkadaşlar. Farzları ihmalde bir hayli mesafe kat ettiklerini görürsünüz. Farzları işlemekte bir hayli gevşek davrandıklarını görürsünüz. Bu çözülmenin sonucu kişinin kalbine tesir edecek, itikadına ve istikametine tesir edecek kadar bid'atlara karşı korumasız, açık, savunmasız hale gelmesi olduğunu da görüyoruz. Kendisini bu alana açtığı zaman, korumasız bir şekilde bu alanın içine girdiği zaman o artık onda giderek itikadı da dönüştüren, din tasavvurunu da dönüştüren bir mekanizma olarak hayatına yerleşiyor ve kalıyor. Bu kimselerin bu girdikleri yoldan dönmeleri artık çok kolay olmuyor. Bunu bir tavır haline getiriyorlar, bunu bir alışkanlık haline getiriyorlar. Kendilerince bunu bir din davası haline getiriyorlar. Ve Cenab-ı Hak da onları gittikleri o yolda bırakıyor. Böyle bir yola sapıp da ümmeti Muhammed'in 1400 yıldır üzerinde yürüye geldiği yolu, tarzı, cadde-i kübrayı terk edip de başka başka istikametlere gidenleri Cenab-ı Hak o yolda bırakıyor. Çünkü o bid'at ona süslü görünüyor. Mümine imanı süslü görünüyor, bid'atçıya bid'atı süslü görünüyor, kafire küfrü, münafığa nifakı küfrü süslü görünüyor. O yolda kendisini ilerlerken, mesafe kat ederken kayda değer bir iş yapmış gibi görüyor, öyle algılıyor. Başkalarını da oraya doğru çekmek için gayret sarf ediyor. Kendisiyle beraber başkaları da o yolda sürüklenip gitsin diye. Ve Allah Teala da onları ayrıldıkları o yolda bırakıyor. Cenab-ı Hak böyle bir akıbetten cümlemizi muhafaza buyursun.